Daha karşınızdayız. Bugün ekiple beraber Among Us oynayacağız arkadaşlar. Hoş geldiniz ekip.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün kanalımızın ilk oyun videosu olarak Among Us seçtik ve ekibi topladık. Wonder ekibiyle beraber bugün Among Us oynayacağız. Hadi geçelim arkadaşlar şimdi Among Us'a.
Uy.
Sesleri kapatalım. Evet, Creatives. Bakalım kim acaba Imposter? Arkadaşlar, kanalımızın ilk oyun videosu olarak videonun altına like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorum da yapın. Başka oyunları istiyorsanız başka oyunlar da çekeriz. Şimdilik ekiple beraber Among Us'la başlayalım dedik. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım kamerada kimse kimse öldürecek mi acaba? Burada H V H var. Sabotaj verdiler. Çok güzel. Burada bir kişi ölecek. Bir kişi ölecek. Ölmedi. Neyse. Görevlerimizi yapmaya devam edelim. Abi. <laughs> Acaba kim imposter? Çok merak ediyorum şu an. Lan yanlışlıkla sekize bastım. on. Evet. Acaba kim? Aha. Birisi buraya verdi. Rakimi, Rakimi. Hayır. Bak kamera odasında kim var? Kringer var. Kamera odasında Kringer. Aha. Kim ölü bulundu? Hüseyin H B H ölü bulundu.
Ee, ee, hey be falan adı da neyse işte. Şeydeydi. Elektrikalda. O dönme şeyi yaparken ölmüş.
Elektrik. Ben şeye bakıyordum.
Şey görmedim.
E, Kringer'a bakıyordum. Kringer şeyde, security'de izliyordu kameradan. Ben yani onlaydım. Başka?
Haskan.
Ee, ben bir şey yaptım.
Ben önündeydim.
Neredeydin?
Admin kapısının önünde.
Admin kapısının. Başka?
Muhammed Emre, ben ben de sizinleydim.
Hayır, sen bizde değildin.
Ee, sonra gittim.
Evet.
Senleydim. Hatta sabotaja gidiyordum. Soldaki sabotaja gidiyordum. Sonra siz yapmıştınız, oradan ayrıldım. Kamera odasında falan biri vardı.
Kamera odası. Kamera odasında biri var, vardı evet. Ben bak kamera odasında şöyle söyleyeyim.
Ha, o, o kim olduğunu görmedim. Ben sizinleydim.
Sabotaj verdiler. Benim orada görevim vardı o bir iki üç diye sayma. Sabotaja gittim yaptım. Yanımda da Raki vardı. Ee, hatta sabotajı
Ondan sonra ben,
Evet, onu orada gördüm.
bitirdim. Sabotajı bitirdim. Çıktım. Kringer'ı gördüm. Kringer da kameradan bakıyordu. Ben de kameradan gittim. Hani birisi vardır orada öldürür diye. Ben de onun giriş kapısının orada bekledim. Sonra şey verdiler. Ne diyorlar?
Ömer Batu neden?
Bastılar.
ben görmedim. Ben bir şey bilmiyorum. Hüseyin'i ilk başlarda görmüştüm.
O zaman skip'e verin. Ben skip verdim.
Bekle bekle.
Ben de.
Haskan sen neredeydin?
Ben de e, hani o geminin önünden görev yapıyordum.
Haskan'dan hiç ses yok.
Geminin önün. Gemi.
Tamam.
Gemi demişim.
Tamam. Ben skip attım ya.
Ben skip, skip verdim.
Ben de skip attım.
Ben de.
Evet. Acaba kim şu an çok merak ediyorum. Ömer Batu'dan çok şüphelendim. Ömer Batu'dan. Ama olmayabilir şimdi Ömer Batu. Şimdi öyle bir şey de var. Ömer Batu olursa görevleri yapalım. Sonra Just Black. Just Black olabilir. Bir saniye, bir saniye. Şimdi son görevimi de yapayım. Ömer Batu olabilir. Ömer Batu da olabilir. Hiç belli olmaz. Bak. Şimdi bir saniye. Benle beraber kim var? Kringer var. Bilmiyorum ya <laughs> şu an. Bak Just Black geçti buradan. Rocky girdi. Kringer. Abi Kringer olabilir ya. Kringer olabilir ya.
Şu an görev, kim görev yapmıyorsa bir, bir görev falan kaldı herhalde. Bir görev kaldı. Aha, kazandık. Kimdi?
Az kalmış kanka.
<laughs>
Askan Askan. Hani ben öldüm ya.
Evet.
Öldükten sonra işte yerime gittim ya.
Evet.
Kanka köpek yerde ağ- ağlamış beni bekliyordu.
<laughs>
O oluyor ya.
Hadi start.
La dur başlatmasaydın. Görevleri biraz uzatsaydın kanka ya.
Aa, yine ben kreatifim. Şimdi şüpheli olan çok insan var abi. Çünkü şimdi Haskan'dan şüphe vermedi. Çünkü Haskan konuşmadı. Konuşmayandan da şüphelenebiliriz. Şu görevlerimizi bitirelim. Bak birisi geldi yanıma şu an. Kim geldiğini görmüyorum. Ama beyaz geldiğini biliyorum. Haskan. Ulan Haskan. Çok şey duruyorsun. Ama burada kimse var mı? Matt Bey'de kimse yok. Ah. Bu sefer Kringer gitmiş.
Ee, katili görmedim. Ancak nasıl diyeyim?
Nerede buldun?
Bir bacak gördüm. Geçti. E, Vent'ten gitti.
Vent'ten. Peki nerede buldun?
Hani şeydeydi. Reaktörde. Reaktör.
Reaktör. Gören var mı reaktöre giden?
Vent'ten
Oraya daha önce girmiş.
Ben reaktörün yanına bile gitmedim.
Ha. Kanka şöyle söyleyeyim. Ee, ben security odasına doğru geliyordum. Birden hemen bas şey yapıldı, bulundu ölü. Kringer'ı buldular. H B H sen neredeydin?
Ben şu an ben şeydeydim.
Ben
E, navigasyonun oradaydım. Yanımdan tam biri geçiyordu galiba. Tam anlayamadım ama ben herkesi gördüm. Bir tek Just Black'i görmedim.
Just play.
evet, ben H Y B ile birlikte geziyordum.
Tamam. Haskan.
Ben de senin yanından görev yaptıktan sonra admin'e doğru gidiyordum.
Hmm, admin'e doğru aşağıdan gidiyordun.
Evet.
Tamam. Kimse görmediyse skip atalım.
yani yani Vent'ten gittiğini gördüm ama hangi renk olduğunu çıkartamadım.
Aga. İyi bakın ya.
Bak şimdi şeyden şu an Rocky'den şüphelen. Çünkü hiç hani normal bir şey gibi durmuyor. Creative, Creative gibi. Neyse. Aha. Yapsınlar onu. Bak Haskan da olabilir. Şu an Haskan onu yapmadı mesela. Ya biliyor musunuz bilmiyorum ama Instagram'da bir şaka var. Hani şu Türk Telekom şakası gidiyor, hepsini oraya bağlamışlar. O çok efsane bir şaka ya. Gençler bu arada şu bildirimi, yani şöyle bir duyuru şey yapayım. Şu an Discord grubumuz açıldı. Biliyor musunuz bilmiyorum ama. Ee, şey çekiliş var. üç kişiye G T A beş hesabı veriyoruz. Discord'a gelip hani bu, hatta bu videonun altına da koyarım ben şeyi, çekilişe katılma şartlarını. Kim buldu?
Ben buldum. En son koyu yes- e, Ömer Batu aşağı doğru gidiyordu.
Ömer Batu aşağı doğru gidiyordu. Ömer Batu savunma var mı?
Hayır hayır. Ben onun bir dakika, hem sen admine girdin ya. Ondan sonra ben de tam önünün oraya gidiyordum. Ben de ölüyü gördüm report verirken. Ben aşağıdan yukarı gidiyordum. Aşağı inmiyordum.
Şimdi ben şeydeydim. Ee, bu hani kart okuttuğumuz
Sen ad- en son admine girdin.
kart okuttu kart okutturduğumuz yere girdim ben.
Evet işte orası admin.
Ondan sonra görmedim kimsenin orada olduğunu ama Raki oradaydı. Raki gördüm. Raki çıktı. Ondan sonra ölmüştü.
Ben de Raki'yi gördüm, hatta beraber gezelim diye yanında bir iki kere gezdim. Sonra ben giderken Ömer Batu'yla reaktöre, reaktöre doğru gidiyorduk. Daha da görmedim hiç kimseyi.
Ben e, ben gördüm Rocky'yi e, şey e, elektrik Electrical'ın orada ayrıldık.
Evet ben
Elektrik'in orada ayrıldınız.
ben Rocky'yi görmedim.
Ömer Batu aşağı doğru gidiyor dedin Just Black ama belki de sen öldürdün.
Ama
Belki de sen öldürdün, şeyi verdin.
yok yok yok. Bir dakika. O öldürmedi, ben gördüm.
E o zaman ya sen öldürdün ya o öldürdü. Çünkü sen aşağı doğru kaçıyorsun diye bir şu an şey var.
Hayır bak ben aşağı kaçmıyordum. Yanlış görmüş. Ben yukarı şey aşağıdan seninle birlikte yukarı gidiyordum. Sen orada admine döndün. Ben de kafeteryaya doğru gittim.
O zaman da tam bulmuştu.
Evet, ben ondan sonra Ömer'i gördüm ama.
Ben de ölüyü gördüm.
O zaman skip veriyorum ben.
Just Black öndeydi. Ben de skip veriyorum. Just Black olamaz.
Ben Just Black'e ver,
Hüseyin de olamaz.
E, ben ben öndeydim çünkü görev yapmaya gidiyordum.
vermedim.
Son bir görevim kaldı.
Verin oylarınızı. dört saniye kaldı.
Evet sen öndeydin işte.
Şimdi Ömer Batu'yla Just Black'ten, ya aslında bir imposter var ama Ömer Batu'yla Just Black'ten çok şüpheliyim. Çünkü şüpheli hareketler yapıyorlar. Hani şüpheli hareketler söylenmeleri de şüpheli. Birisi aşağı diyor, birisi yukarıya diyor. Şu an yani ikisinden bir tanesi yani. Şeyde kalmıştık, çekilişte. Gençler, Discord grubumuzda çekilişin şartları var. Gelip oraya katılın Discord'da. Videonun altına da büyük bir ihtimalle ben koyacağım çekiliş şartlarını. Hani nasıl katılabiliriz diye. Abi en sevmediğim şey. Hallettik. Şimdi katil kimse sabotajı öyle çok kullanmıyor. Ve soğukkanlı oynuyor. Hani hiç umurunda değil katil şeyin yani. Haskan da olabilir. E B H de olabilir. Hepsi olabilir. Ama yani dediğim gibi Ömer Batu ve Just'tan şüphelendim. Çok şüphe uyandırıyorlar ya. Çünkü benim görevlerim bitti. iki üç görev kaldı. Şimdi gidip milleti izleyeceğim. Şeyden. Güvenlikten, security'den. Ve burada Askan var. Aha, sinyalleri her şey durduruldu. Ya dediğim gibi şey kimse, imposter kimse, bu arada bir saniye, Just Black. Just Black. Just Black olabilir. Şu an Just Black olabilir. Abi dediğim gibi gideceğim security'den ben izleyeceğim. Şu an iki ya da bir görev kaldı. Görevi yapsalar yeniyoruz. Öbür maç gibi büyük bir ihtimalle yenme şansımız var. Aha, bir görev kaldı. Öbür maç gibi yenersek çok güzel olacak. Ya imposter kısacası kimse vurmuyor ve dedim. Hadi be.
Abi var ya, başta çok böyle bak başta şüphelendim.
Kimdi?
O kadar çok şüphelendim ki Just Black'ten. İçimden bir ses diyordu ya Just Black ya Ömer Batu diye.
Abi bir kişi kaldı.
Abi Hasan senin üstüne yürüdü.
Kimdi? Kimdi?
Hasan senin üstüne yürüdü.
Görmedim ya, görmedim.
Kimdi?
Just Black.
Ben Just Black dedim ki
Ha.
Kanka kanka.
Ömer aşağıya gitmiş diyor.
Kanka.
Ben elektrikaldeydim, elektrikaldeydim diyor.
Görevleri arttırayım.
Görevleri arttır ve player speed'i biraz düşür kanka. Çok hızlıyız. Çok çabuk hızlı bitiyor.
Bir buçuk yap.
Bir yapayım ya.
Bir.
Ha.
Bir buçuk yaptım.
Tamam bu, bu iyi bu iyi.
Tamam, bu güzel.
Short task.
Abi ya bir kişi kalmıştı. O kimdi lan?
Oğlum insan yarasa gibi giyinir lan. Kendin gibi giyinsene maymun.
Abi var ya, ben biliyordum ya.
Ya.
Kapat. Bakalım. Abi benim de kreatif. Gelmiyor gelmiyor. Kreatif. Gelse çok güzel olacak. Biraz görevleri abartmış olabilir miyim? Olabilirim gerçekten. Görevleri abartmış olabilirim. Gençler kanalı paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Instagram'ımız alt köşede bir yerde çıkar büyük bir ihtimalle. Instagram'ımıza takip etmeyi unutmayın. Yani büyük güzel bir çekilişimiz var. Kazanan kardeşime G T A beş göndereceğim. üç kişiye bu arada. üç kişiye. Ya bence kazanma olasılığımız çok yüksek. Çünkü hani daha kanalda hani herhangi bir şey yok. Ne diyorlar öyle? Çok büyük bir abone yok. Zaten üç yüz abone olduğu zaman şey olacak. Katılım şartlarını aşağıya falan bırakacağım ben. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın kanalımızı. Büyük ekip olalım hep beraber. Ha, Kringer olabilir şu an. Orada hiç. Ha, Kringer olabilir. Yok, Kringer da değil. Raki de değil. Raki de olabilir. H Y B H burada. Gençler e, bu arada Among Us'u tabii ki de parayla al almadık. Crack olarak indirdik. Aşağı linkini bırakırım ben Among Us'un crack'ini isterseniz eğer. Siz de bizle oynayabilirsiniz. Videolarda çıkabilirsiniz. Hmm. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şu an kredi görevi yapma. Şu an, şu an bilmiyorum ya. Kim olduğunu bilmiyorum. Kimse de ölmüyor. Şu an Medbay'e girdim. Ya var ya. Gelip burada kesiyorlar genellikle ya. Şu görevi yaparken gelip kesiyorlar. İyi, sağlam çıktık buradan. Aa! Kafeteryada buldum. Askan'ı öldürmüşlerdi ama kimin olduğunu bilmiyorum. Bu hani ben şeydeydim. Işınlanma görevi mi ne vardı ya, bir tane yeşil tarıyor seni. Oradaydım. Oradan çıktım.
Mad Bey'de.
Heh, Medbay'de kafeteryadan kafeteryaya geldim. Tam o silahla hani ateş ettiğimiz yere gidiyordum. Taşları vurduğumuz yere. Orada Haskan yerde görev yaparken herhalde ölmüştü. Kim olduğunu da bilmiyorum bu arada.
Tam nerede ölmüştü? Tam nerede ölmüştü?
Tam nerede? Bu hani şey giderken, ateş etmeye giderken o kapının üstünde.
Ventin orada.
Vent, ventin üstünde ateş etmeye gider, giderken o kapının orun üstünde ölmüştü.
Ha.
Bir de
Kafeteryada.
ben Krieger'ı da Krieger'ı da şeyde görmüştüm en son.
Ben navigasyondaydım.
Navigasyon.
Krieger'ı ben şeyde adminde görmüştüm en son Krieger'ı. Böyle duruyordu sadece.
Başka? Raki.
Reis ben şey oksijeni yaptım, beni gördüler. Orada şey sonra navigasyona gittim.
Evet.
Navigasyonda o şey ortadaki masayı yaptım. O tam ortaya sabitlemeyi.
Hı hı.
Ondan sonra şeydeydim. Altı, alta doğru koştum. Komünikasyonların önünden geçtim. Sen beni görmüşsündür orada zaten.
Evet. Just Black.
Gördün mü? Ha.
Evet evet.
Ben kafeteryadaydım ama ölüyü e, görmedim. E, Medbay'a doğru ilerliyordum.
Medbay'e doğru ilerliyordun ve ölüyü görmedin. Şu an şüphelendim. İkinci kez olmuş olabilir.
Bence de Just Black olabilir.
Ben ben Just Black'e gönderiyorum.
Bence de Just Black olabilir.
Bir de
Yani Medbay'e giderken
Ben de
hemen hemen üstüme atlıyor, hemen üstüme atlıyor.
Peki peki nereden çıktın sen Medbay'e giderken? Admin'in oradan mı çıktın?
Admin'in oradan çıktım, evet.
Admin'in oradan çıkarsan her türlü görebilirsin ki. Sonuçta dönüyorsun. Oyunuzu verin.
Çok kötü bir seçim yaptım. Evet arkadaşlar, bay bay. Ben değildim. Ben değilim.
Aga bak şu.
Yanlış seçim.
Çok şüpheleniyordum. İki, ikinci imposter olabilirdi. Belli olmayabilir. Aga değil. Değil. Raki. Raki'den güzel şüpheleniyoruz.
Ne?
<laughs> Ya da Ömer Batu da olmuş olabilir.
Aa. Ömer Batu olabilir. Ömer Batu. Bir saniye Ömer Batu'yu izleyeceğim. Boş boş geziyor çünkü. Hop, burada Ömer Batu var. Aa, Raki var. Raki açtı. Raki değil. Ömer Batu olabilir. Bak Raki değil. Ömer Batu. Beyler Ömer Batu. Şu görevi de yapıp gidip basacağım. Ömer Batu. Ömer Batu ya. Beyler basmamın sebebi şu. Ee, benim orada görevim yokken hani elektrikler elektrikler kesildi. Raki orada elektriği açtı. Ömer Batu oraya girdi. Ondan sonra Raki Ömer Batu Batu'yu takip ederken ben oraya başka bir yere döndüm. Hemen Ömer Batu benim oraya döndü. Ben oradan kaçarken de orada görev olmamasına rağmen, hani görevim olmamasına rağmen Ömer Batu da gelmiş orada görev yapmış gibi yaptı.
Hayır bir dakika, ben de bir şey söyleyeyim.
Savunma.
Onu ba- beni fake'e getirdi. Bir tane ok gibi şey var. Ben oraya gittim. Önceden o görevi yapmıştım. Orada görev varmış gibi. Ben oraya gittim. Görev yoktu.
Ama orada bekledin sen.
O şey, şey, şey yapmadım.
Orada bekledin sen.
Çok beklemedim. Bir iki saniye bekledim.
Hayır, ben yukarıya çıktım.
Baktım şöyle bir de yoktu.
Yukarıya çıktım, aşağı indim. Aşağı inmedim pardon. Yukarıya çıktım.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesin Wonder. Bak söyleyeyim ben.
Siz bilirsiniz. Hüseyin sen ne diyorsun?
Hüseyin sen beni ilk başta
Ben en son şeydeydim, navigasyondaydım.
Navigasyondaydım.
Ben Mami diyorum.
Hüseyin şimdi ben ilk başta ben görev yapmıştım.
Raki. Beyler bir saniye durun Raki.
Heh, heh, heh,
Hüseyin gördü onu.
Ne diyorsun?
heh.
Ben Ömer Batu diyorum.
Acı benim diyecek bir şeyim yok.
Ya kanka.
Ben tam şeyde elektriğin önünden geçiyordum.
Hüseyin.
Tam elektriğin önünden geçiyordum. Reaktör görevim vardı. Onu yapacaktım. Üstteki benzini doldurmalı.
Hı hı.
Yani tam ona giderken elektrik verdiler. Orada onu yaptım. Tam öleceğim korkusuyla çıkarken sen geldin. Bir arkandan Ömer Batu geldi.
Evet.
Rahatladım içim.
Evet bak Ömer Batu geldi.
Ömer Batu, ben Ömer Batu arıyorum.
Ondan sonra sen yukarıya doğru çıkıyordun şeyin güvenlik kameralarının security'nin oraya.
Evet, onu gördüm.
Sonra Ömer Batu da arkandan geliyordu. Birden benim yanıma gör döndü orası hızdır diye.
Evet, onu fark ettim.
Tamam verin bana, verin bana.
Onu gördüm.
Ben
Ama oyun devam eder ya da Wonder sen impostersın lan.
ben Ömer Batu diyorum.
Yani konuşmaya gerek yok.
Mami değilse Wonder.
Çıkartın bak.
Mami değilse Wonder.
Mami değilse Wonder. Tamam.
<laughs>
Abi kim kim ya Raki olabilir. Ciddi Raki olabilir. Şimdi bir kişi öldürecek Raki. Abi Raki ya, Raki ya. Raki, Raki çok Raki.
Ne oldu?
Mami Raki'yi kovalıyordu.
Bak,
Ben mi Raki'yi kovalıyordum? Ra- Ne?
Mami seni kovalıyordu, arkandan geliyordu.
bak ben görmedim.
Kovalıyordu.
Ben görmedim. Ya şu an ya Raki ya
Ben Mami'yi görmedim lan.
Arkandan geliyordu.
bak şunu söylüyorum, ya Raki ya da Hüseyin sensin. Ben, ben değilim.
Ben Mami'yi gö- arkamda görmedim bile.
Ben arkasından koşmuyordum.
Ben saklandım, tamam mı?
Ben görmedim.
Ben saklandım ben. Bak ismin ucunu gördüm. Bir tane ismi isim gitti, tamam mı? Bir harfin ucunu gördüm gitti.
Arkadaşlar Raki şu an oynuyor.
Ondan sonra arkasından bir tane daha harf gitti.
Oyunu oynuyor.
Arasında bayağı bir mesafe vardı.
Ben Raki diyorum.
Niye ben diyorsun?
Abi çok belli, çok bellisin.
Ben Mami diyorum. Ben Mami diyorum.
Bak Hüseyin, güven bana verme. Bak güven bana verme.
Ama sen değilsen.
Ben o ben değilim zaten. Ben değilim. Ben imposter değilim.
Allah'ın rakip verdim.
Ben de Raki.
Ee,
Ama sen sen Mami.
Ben değilim, değilim. Güven.
Sen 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 gördün ama.
ikiniz bana mı verdiniz?
Evet.
Hüseyin sen de mi bana verdin?
Ne yazık ki.
Evet.
Allah belanızı versin. Kay- kazandınız köpekler. Abi çok iyi gidiyordum.
Ben dedim abi bak senin nereden olduğunu fark ettim biliyor musun? Çünkü saçma saçma hareketler yapmaya başladım hemen öldürdükten sonra. Çok fark ettim.
Çok iyi gidiyordum ya.
Ben Muhammed Emre dediğim doğru çıktı mı çıkmadı mı şimdi? Ne oldu?
Olabilir.
Ben dedim sana o kadar. O orada görev var gibi o sarı ok vardı.
Arkadaşlar
O sarı ok- oka gittim. Görev yoktu.
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim.
Konuşma hadi hadi başla.
Videoyu burada bitirelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şurada yani birazdan ekran gelecek bir tane, oradan videolar çıkacak. Dediğim gibi çekiliş var arkadaşlar. Discord sunucumuza girip öğrenebilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça